Astro Bot'la devam ediyoruz. Dördüncü bölüm, üçüncü kare görevi su gibi git. Burada da bir Astro Bot'umuz var. Bunu da alalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Buraya kadar iyi geldik. Şu lavlara, akan lavlara değmememiz lazım. Güzel. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Lavlar sıkıntı, o akan lavlar. Bir de ilk baştaki roket. Onlara dikkat edin. Bir sonraki bölümde devam edelim.